Fransa'daki hukuki haklarımızı yeterince biliyor muyuz? Peki ya hukuki konularda ne yapmalıyız? Sizinle bir hukukumuz olsun başlıyor.
Furkan Bey merhaba, hoş geldiniz programımıza.
Merhabalar, hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyiz çok şükür, sizleri sormalı.
Bizler de çok iyiyiz, teşekkürler. Bugünkü konumuz sosyal güvenlik.
Tam bildiğim bir konu. Başlayalım. <laughs>
O zaman sosyal güvenlik konusuyla başlıyoruz. Sosyal güvenlik nedir tam olarak?
Sosyal güvenlik bir kişinin eğer çalışamaz bir hale geldiği zaman devletin belirli ihtiyaçlarını belirli bir ölçüde karşılamasına bir insanın sosyal güvenliği hakları diyoruz. Yani bu sosyal güvenlik toplum size kendi haklarınızı bir şekilde güvence altına alarak sizin hayatta kalmanızı sağlıyor.
Aile yardım fonundan normalinden fazla ödeme aldığımızda ne yapmamız gerekir?
Bu maalesef Fransa'da sürekli karşılaştığımız bir durum. Siz bir gün bakıyorsunuz normalde konut yardımları alıyorsunuz. Çünkü bu C A F dediğimiz e, kurum ona bakıyor e, ve aile şey çocuk yardımları vesaire onlara bakıyor. Siz normalde işte ne bileyim yüz elli euroluk aylık bir hakkınız var diye. Birden bu para artıyor, iki yüz doksan bir euro oluyor. Allah Allah ne oldu falan. Siz zaten bunun arasında zaman geçiyor bilmem ne, haklarım değişti. Ondan sonra bir bakıyorsunuz bir sene sonra size C A F işte size çok fazla ödemişiz. Haklarınız bu kadar değilmiş. Bize bu kadar borcunuz var diye. Yani birçok öğrencinin, hele ki öğrencilerde bu durum çok fazla oluyor. Çok maruz kaldığı bir durum. Böyle bir mektup geldiğinde kesinlikle öncelikle tavsiyemiz sizin bu borca karşı itiraz etmeniz. Neden? Çünkü sizin istediğiniz bir şey değil. Sizin bir hatanız yok. Tamamen onların kendilerinin yaptığı sistemsel bir hatadan kaynaklanan bir durum. İtirazınıza genellikle red cevabı gelecektir. Çünkü kurumların böyle bir hakkı var. Ama bazen itirazınıza red cevabı gelirken bile size af da gelebiliyor. Mesela işte bin beş yüz euroluk borcunuz var diyorum. Bu borcunuzu beş yüz euroya indirdik, bin euroya indirdik, bin iki yüz euroya indirdik gibi bir af da gelebiliyor. Eğer af olmazsa stratejik olarak sizin ikinci kez red geldiyse af isteme hakkınız var. İşte benim durumum böyle, ben öğrenciyim veya ben işte şöyle bir gelirim var. Bu borçtan sizden af istiyorum diye bir hakkınız daha var. Affınıza verilmezse en az en fazla borcunuzu böldürebilirsiniz ama borcunuzu kesinlikle ödemelisiniz. Ha, fazladan para geldiğinde olsun fazlası can acıtmaz, göz acıtmaz falan filan diye demeyin. Çünkü kesinlikle yıllar boyu devam edip ondan sonra sizden hak talep etme hakları vardır. Tatlı gelen para <laughs> bir gün canınızı acıtabilir.
En önemli sosyal haklar hangileridir?
En önemli sosyal haklar ön işsizlik ödeneği, de emeklilik, hastalık ödeneği ve e, çocuk yardımı, ev yardımı gibi gibi haklardır. Bu hakların hepsi çok önemlidir. Eğer koşulları doldurduğunuz sürece haklarınızı talep etmeniz ve onu istemeniz kesinlikle çok büyük bir önem arz ediyor. Bunu asla ihmal etmeyin.
İşimi kaybettim. İşsizlik ödeneğini nasıl alabilirim?
Az önce bahsettiğim gibi işsizlik ödeneği kesinlikle e, insanların en büyük haklarından, sosyal güvenlik haklarından biri. Öncelikle işverenden gerekli evrakları kesinlikle almanız gerekiyor. Fakat bu gerekli evrakları alsanız bile bu işsizlik ödeneği için en önemli koşul sizin işinizi kendi isteğinizle kaybetmemiş olmanız. Yani ya işten çıkarılmış olmanız gerekiyor ya da işe elverişsiz olmanız gerekiyor. Aksi takdirde siz işten istifa ederseniz veya iş yerini terk ederseniz, bunun Fransızcası abandon poste. Eğer böyle bir durumda ise kesinlikle işsizlik ödeneği alamıyorsunuz. Geçtiğimiz yirmi dört ay içerisinde de altı aylık bir çalışma durumunuz mevcutsa maaşınızın yüzde altmışına tekabül eden bir işsizlik ödeneği alabilirsiniz. Ama kesinlikle işten istifa etmemiş olmanız gerekiyor.
Bir hastalığın mesleki hastalık olarak kaydedilmesi neden önemlidir?
Bu gerçekten çok önemli. Bu bütün çalışan abilerimizin, ablalarımızın genellikle çok bilmediği fakat normal hayatlarında çok ağır sonuçlara sebep olan durumlardan biri. Öncelikle söylemem gereken şey şu. Eğer siz ağır bir meslekte çalışıyorsanız, mesela inşaat sektöründe, fabrikada veya restoran sektöründe çalışıyorsanız bu mesleklerin belirli meslek hastalıkları oluyor. Mesela inşaatta çalışan insanların genellikle kuaför rotatör dediğimiz omuz parçacıkları, omuz bölgesindeki döndürücü parçacıklar çok büyük zarar görebiliyor ve bu da bu mesleğin hastalığı olmuş oluyor. Bu mesleğin hastalığı olduğu takdirde siz eğer bunu meslek hastalığı olarak gerekli kurumlara bildirmezseniz ve gerekli başvurularda bulunmazsanız bütün o tedavi masraflarınızı belirli bir açıdan kendiniz ödemeniz gerekiyor ve bu hastalıktan dolayı işe gidemediğiniz sürece de tazminatınız normal hastalık gibi gelmiş oluyor. Mesleki hastalıkta ise eğer siz bu, bu hastalıktan dolayı işe gidemezseniz tazminatınız daha yüksek oluyor. Bütün tedavi masraflarını sosyal güvenliğiniz karşılıyor. Ve Allah göstermesin, siz bu meslekten dolayı elverişsiz olursanız tazminatınız da ikiye katlamış oluyor. Aksi takdirde bu sizin kendi kişisel hastalığınız olmuş oluyor. Böyle bir durum söz konusu dahi değil. İkinci bir ikiye katlamış bir tazminat almanız mümkün olmuyor. Yani yok ya ne alakası var, benim kendi omzum, işte bizim omuz çürük, kol çürük gibi gibi durumlarda kesinlikle bulunmayın. Yaptığınız mesleğin sağlığınıza ne kadar zarar verebileceğini asla göz ardı etmeyin.
Tekrar işe dönüş süreci nasıl işliyor?
Evet, artık hastalığınızı geçirdiniz, dinlendiniz, çocuklar evde bayağı bir kafanızı ağrıttı. Artık işe dönmek vaktiniz geri geldi. Çok şükür sağlığınıza kavuştunuz. Şimdi bunun iki farklı yönü var. Birincisi, eğer bir ay geçmeyen bir hastalık süreniz olduysa, bir ay geçmeyen bir raporlu izinli olduğu süre olduysa hiçbir şey gerçekleştirmeden raporunuzun süresi geçtikten sonra işe başlayabilirsiniz. Fakat uzun süreli bir işten uzaklaşma durumunuz söz konusuysa, bir ay geçmiş bir dönemde ise kesinlikle bir iş yeri hekimine görünmeniz ve iş yeri hekiminin sizin tekrar işe başlayabileceğinize dair bir belge vermesi gerekiyor. Eğer iş yeri hekimi sizin tekrar işe başlayamayacağınıza karşı veya işte raporu uzatmanız gerekiyor, şu an çalışma elverişli değil gibi bir belge sunarsa, bir kanaati sunarsa kesinlikle sizin işe başlayabilme gibi bir hakkınız yok ve patronunuzun, işvereninizin de bunu talep etme hakkı yok. Bunu talep ederse çok ağır bir tazminata da maruz kalabilir.
İş kazasından dolayı çalışamaz halde olursak ne kadar süre maaşımız ödenir?
Hmm.
Evet, bu çalışan insanlarımız ve bizim milletimiz de gayet çok çalışkan, iş kazası yapsa bile çalışmamayı sevmiyor. Ama şunu asla unutmayın, iş kazasından dolayı çalışamaz hale gelirseniz sizin durumunuz stabil olana kadar sizin hastalık tazminatınız ödenmiş olur. Ve hatta daha fazla ödenmiş olur. Çünkü ilk ay yüzde doksan, ikinci ayda maaşınızın yüzde üçte ikisine tekabül edecek şekilde bir ödenek sunulur size. Ve durumunuz stabil olduktan sonra ise iş yeri hekimi sizin tekrar işe girip giremeyeceğinize veya işe artık elverişli olup olmayacağınıza dair bir karar verir. Eğer size işe elverişsizsiniz dediğiniz anda işvereniniz size tekrar bir pozisyon sunmak zorunda. Eğer tekrar bir pozisyon sunamıyor ise sizin artık işten çıkarma süreciniz başlamış demektir.
İş kazasından belirli bir ölçüde sakat kalınınca tazminat süreci nasıl ilerler?
Evet. Bu aslında biraz daha fazla detaylara inmeden anlatmaya çalışacağım ama başkasının, üçüncü bir şahsın karışmadığı bir iş kazasındaysanız şöyle bir durum söz konusu. İş kazasını gerçekleştiriyorsunuz, belirli bir sürede işten uzak kalıyorsunuz. Bu süre zarfı içerisinde durumunuz stabilleşiyor ve durumunuz stabilleştikten sonra sizin bir bilirkişi tarafından gözlemlenmeniz gerekiyor. Yani Sosyal Güvenlik Kurumu sizi bir doktora yönlendiriyor ve bu doktor sizde oluşan hasarların yüzdesini ölçüyor. İşte kolunuzda ne kadar hasar var, ne kadar acı çektiniz veya normal günlük hayatınızda ne kadar zarar gördüğünüz gibi gibi bunu raporluyor. Bu rapora göre de size bir tazminat sunuluyor. Bu raporda doktor diyor ki mesela sizin yüzde altmışlık bir hasar oranınız var, yüzde altmışlık bir sakatlık oranınız var. Fransızca'da I P P dediğimiz bir şey. Böyle bir durum söz konusu ise size yüzde onun altındaki bir sakatlık oranından dolayı Sosyal Güvenlik Kurumu tek bir seferde bir ödeme gerçekleştiriyor. Fakat sizin eğer sakatlık durumunuz yüzde onu geçerse her üç ayda bir ödenecek şekilde ömür boyunca bir belirlenecek bir ödenek sunuluyor.
Bu durumda bilirkişi bir hasar tespiti yapıyor mu?
Evet, evet. Has-, bilirkişi bir hasar tespiti yapıyor. Fakat sizin bu konuda çok dikkatli olmanız gerekir. Çünkü bilirkişi hasar tespiti yaparken genellikle bizim gördüğümüz olan hasarı çok minimize ediyorlar. Yani adam gerçekten çok ağır bir kaza geçirmiş. Yani neredeyse sakat kalmış, çok ağır bir sakatlık yaşamış. Adama yüzde üç veriyorlar, yüzde beş veriyorlar. Tabii ki de bunu biz direkt ondan sonra bu e, bilirkişi raporuna itiraz ediyoruz. Ve şöyle bir durum söz konusu. Normalde sizin bu hasar miktarınız sizin sosyal ve profesyonel hayatınızın ne kadar etkilendiği de bu hasar miktarına girmek zorunda. Mesela yüzde altı sağlıktan dolayı bir hasar miktarı, yüzde dört de hasarın sizin profesyonel ve sosyal hayatınızda ne gibi sorunlar yaşatacağına. Mesela artık çocuklarınızı kucağınıza alıp yukarı atamayacağınıza veya ne bileyim sokakta koşamayacağınıza, normal işlerde çalışamayacağınız anlamına da gelebiliyor. Böyle bir durumda bu sosyoprofesyonel dediğimiz hasar oranı kesinlikle göz ardı ediliyor ve buna çok dikkat etmeniz gerekiyor. Böyle bir durum söz konusu ise kesinlikle bir avukata başvurup hemen mahkeme sürecine başlamanız gerekiyor.
Fransa'da iş kazalarının oranı diğer Avrupa ülkelerine göre nedir?
Maalesef Fransa bu konuda Avrupa'nın biraz yaramaz çocuğu. Çünkü Fransa'da iş kazalarında ölen insan sayısı yıllık galiba geçen sene tam hatırlamıyorum ama on iki kişi on iki kişiye falan denk geliyor. Maalesef bu Avrupa ortalamasında çok daha yüksek. Avrupa ortalaması yedi veya sekiz. Yani bu konuda Fransa çok iyi bir durumda değil. Çok fazla iş yerinde ölen ve iş yeri kazası oluyor. Mesela inşaat sektöründe olsun, fabrika sektöründe olsun gerekli güvenlik önlemlerine gerekince sermaye ayrılmadığı için biraz es geçiliyor. Maalesef es geçilen güvenlik önlemlerinin hatasını, cefasını da çalışanlar çekiyor.
Peki bu sosyal güvenlik hakları diğer ülkelere göre rahat işleniyor mu?
Ya maalesef Fransa'da sosyal güvenlik hakları ile ilgili geçtiğimiz dönemlerden beri gelen bir baskı var. Yani sosyal güvenlik haklarından faydalanmak kötü bir şeymiş gibi, topluma veya devlete zarar veriyormuş gibi bir algı yaratılıyor. Fakat kesinlikle siz çalıştığınız zaman maaşınızın önemli bir kısmından e, devlete bu sosyal güvenlik primlerinizi yatırmak için veriyorsunuz. Yani çalışarak hak ettiğiniz bir miktarı kesinlikle zor duruma düştüğünüzde, hasta olduğunuzda, çocuk doğurduğunuzda vesaire istemeyi ve hakkınızı almayı kesinlikle unutmayın. Gereken bütün yerlere başvurun. Fransa'daki hukuki haklarımızı yeterince biliyor muyuz? Peki ya hukuki konularda ne yapmalıyız?